Doret'cim programa hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kısaca kendinden söz eder misin? Yaptığın iş çok önemli, değerli bugünlerde.
Ben yaklaşık 25 senedir bu sektördeyim. Marka ve iletişim danışmanlığı yapıyorum. Kendime aslında itibar mimarı diyorum. Rızanın imalatını yapıyorum. Kişi, kurum, engelli ya da mahkum diyebileceğiniz farklı insanların, farklı markaların hayatını değiştiriyoruz.
Evet.
Yaptığımız iş sıradanla olanı sıra dışı yapabilmek.
Hı hı. Çok güzel. Peki bu işin başarı ve verimliliğe etkisi nedir? Gücünü nasıl arttırıyor çalışma hayatı?
Başarı,
Verimliliğe.
şimdi şirketler şöyle düşünün, benim çok sevdiğim bir laf bu. Hani bülbül ötmüş ama öttüğün kimse duymamış. O zaman o bülbül ötmüş sayılmaz. Yani yaptığımız iş aslında sıradan olanı sıra dışı yapabilmek, fark edilebilmek ve de şirketlerin ya da kişilerin itibarlarına sahip çıkabilmeleri. Dolayısıyla satışlarını arttırmak, bilinirliklerini arttırmak gibi bir katma değer katıyor. Eskiden yaptığımız çalışmalarda geçmişinde ya da şimdisinde problemi olan, kendilerini tanıtmak isteyen ya da hiç tanınmayan firmaları konumlandırarak ve tanıtarak farklı yerlere geldik.
Evet.
Ve şirketler bu sayede duygulara ve bilinçaltına seslenerek kendilerini var ediyorlar. Dolayısıyla bu markalara da kişilere de farklı bir itibar katıyor, güven katıyor. Bu da tabii o süreç içinde onları satışa dönüştüren, müşterileriyle etkileşim halinde bulunabildikleri bir ortam yaratıyor.
Peki dijitalleşmenin yeni medyaya etkisi nedir?
Dijitalleşme. Çok güzel bir soru bu. Çok hoşuma giden bir soru. Çünkü hakikaten farkındasınız. Bayağı bir süreç internette geçiyor.
Evet.
Yaklaşık Türkiye'de 7,5 saate yakın süreç internette geçiyor. Hepimiz müptela olmuş durumdayız. Dünyada ise bizden bir saat daha az neredeyse. Onlar 6,5 saat ortalama. Tabii internetin de bu kadar çok kullandıkça insanların kullanımlarıyla yaşamlarımız da değişmeye başladı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yaşamlarımızda neler değişti? Eskiden bu kadar çok internet üzerinden alışveriş olmazken, internet üzerinden etkileşim olmazken biz başka iletişim alanlarını kullanıyorduk. Fakat dijitalin bu kadar ve teknolojinin kullanılmasıyla beraber
Hı hı.
daha fazla etkin olmak zorunda kaldı markalar. Yani eskiden biz markalara televizyonlardan ya da dergilerden farklı mecralardan etkileşim haline geçmemiz yeterli oluyordu. Fakat şu anki geldiğimiz durumda vatandaş televizyonculuğu, vatandaş gazeteciliği gibi böyle uzmanlık alanları olsun olmasın yeni bir alan türedi.
Ve sosyal medyada çok ciddi anlamda aktif olunmaya başlandı.
Hı hı.
Ve tabii ki şu anda baktığımız süreçte basının da tabii ki değişimiyle beraber, ki onlar da çok ciddi bir dönüşüm geçirdiler.
Evet.
İnsanlar takip ettikleri haberleri sosyal medya hesaplarından takip ediyorlar. O yüzden yazılı basın bile kendini dijital ortamda dönüştürdü. Dolayısıyla bu ikisinin paralel gidişiyle iletişim alanlarımız daha genişledi.
Evet.
Yani şu anda çok ciddi anlamda e-ticaretten S-ticarete falan dönmeye başladık. Yani sosyal medya ticareti başladı. Eskiden insanlar Instagram üzerinden kendi şirketlerini kurabiliyorlar. Kendileri alan aratabiliyorlar. Çünkü öyle bir alan ki şöyle düşünün, 24 saat açık bir dükkanınız var internet ortamında.
Evet.
Ve devam ana caddede gezen, herkesin gezdiği bir ana cadde dükkanınız var.
Hı hı.
Dolayısıyla bu dükkan ne oldu? Herkes kendi yaptığı ürünleri koyuyor. Satış yapma imkanı sağlıyor. İşte Facebook, Instagram bu tarz şeylere olanak sağladı.
Hı hı.
Kendilerine özel WhatsApp'la birleştirerek direkt satışa dönüştürebilecek altyapı kurdular. YouTube da aynı şekilde. Dolayısıyla insanlar bir anda üreten tüketici ki şu anda geçtiğimiz dönem bu dijitalleşmeyle beraber farklı bir alana dönüştük. Üreten tüketici dediğimiz bir kavram var. Herkes artık üretim bir parçası olmak istiyor. Bu dijitalleşme de bunu tabii daha da hızlandırdı. O yüzden bu kadar farklı kanallarda insanların aktif olduğunu görebiliyoruz. Tabii bu çok ciddi anlamda markaların da dönüşmesine, kişilerin dönüşmesine sebep oldu.
Hı hı. Peki bilgi kirliliği var mı? Çünkü herkes hem Facebook'ta hem Twitter'da hem Instagram'da, TikTok'ta pek çok yerde yer almak istiyor.
Evet. Bu tabii ki her yerde var olmak, her yerde var olmak ve nasıl var olacağınla ilgili seçim yapman gerekiyor.
Bunun etkisi nedir? Hı hı.
Her markanın her yerde olması gerekiyor.
Hı hı.
En önemli şey bu mecralarda var olurken diğerlerine benzemeden. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi başarılı olanı taklit etmek diye bir kavram var. Siz psikolog olduğunuz için çok daha iyi biliyorsunuz. Taklit etmek aslında insanların çok alanda yaptığı bir şeydir.
Hı hı.
Fakat iletişimde güçlü olmak için taklit etmemek gerekiyor. Taklit etmek size aslında hayatınızı zorlaştıran bir şey, farklılaşmanızı engelleyen bir durumdur.
Hı hı.
Yani şirketin tüketiciye sunduğu ya da markanın tüketiciye sunduğu şeyi yeniden tarif edip yeni bir pazar, yeni bir hizmet sunarak farklılaşması gerekiyor.
Evet.
Aynı şekilde bunu dijital ortamlarda da yapmak lazım. Kendilerine var olan ortamlarda yepyeni içeriklerle, etkileşimlerle olması lazım. Instagram birazcık daha magazin ve daha birebir satışın olduğu bir ortam ki hani ben oraya şey diyorum, light magazin bölümü ki insan ve artık hani son zamanlarda sosyal medyada Instagram artık insanları bir bıktırırcasına bir içerik var orada.
Ha, evet. Hı hı.
Facebook biraz yaşlandı, yaşlı kesim orada biraz daha fazla var. Twitter çok siyasileşti. Şu anda Clubhouse diye biliyorsunuz yeni bir kavram çıktı, yeni bir platform oraya yaymaya başladı.
Hı hı.
TikTok şu anda işte atıyorum ünlü markaların kullandığı yerler bile olmaya başladı ki tüketiciye ulaşmak için markanın kendi konumuna, kendi ürettiği ürüne göre farklı alanda konuşması gerekiyor. Ve en önemli şey bunların örtüşmesi. Şimdi bu sosyal mecraların avantajı ne biliyor musunuz? Çok ciddi anlamda hayatımızı kolaylaştırdılar.
Hı hı.
Bizim iletişimci hayatını kolaylaştırdılar. Çünkü veri odaklı çalışabiliyoruz. Yani direkt kimi hedefliyorsak direkt o hedefe gidiyoruz. Dolayısıyla biraz önce sordunuz ya, hangi mecraları kullanmalılar?
Evet.
İhtiyaçlı müşterileri neredeyse onu zaten bu havuzda analiz edebiliyorsunuz.
Hı hı.
O yüzden farklılaşabilecek bir içerik yaratmakla başlayıp onlara dokunma şansınız oluyor.
Hı hı.
Dediğim gibi yani yeni anlamda hani şöyle düşünün, bilgisayarlar hacklenirken insanların ne düşündüğü, hangi kelimeleri düşündükleri, hangi kelimeleri önemsedikleri, ne yaptıkları takip edilebiliyor.
Evet.
Dolayısıyla çok ciddi anlamda organik işletim sistemi denilen insanın hareketi takip ediliyor. Dolayısıyla markalar da bunu çok güzel kullanarak farkında olmadan insanlar hani kendi istekleriyle aldıklarını zannetseler de istem dışı satın almaya döndürüyorlar.
Hı hı.
Bu hakikaten pazarlama için çok önemli bir devrim.
Hı hı. Hı hı.
İletişimciler de artık bunu ciddi anlamda kullanıyor.
Hı hı. Peki canım. Marka nedir?
Marka nedir?
Evet.
Marka bir ürünün, bir servisin ya da bir ambalajın, bir sembolün ayırt edici özellikleriyle farklı olarak rakiplerinden sunulmasıdır, ayrışmasıdır. Marka olmak artık bir opsiyon değil, zorunluluktur ve bu aslında duygularla zihinlerde ayrışabilecek bir içerik yaratarak insanlara etkileşim sağlamaktır. Hem kişilerde hem de kurumsal alanlarda ayırt edici şekilde etkileşim sağlamak.
Hı hı. Peki pazar araştırmasının önemi nedir bu ortamda?
Pazar araştırması çok kıymetli.
Hı hı.
Çünkü herhangi bir aksiyonda bulunduğun zaman bu markaların konumlandırması için biz ciddi anlamda bir ön hazırlık yapıyoruz. Araştırmalarda hem verileri hem tüketicinin beğenileri ve ihtiyaçlarına göre yapması gereken çalışmaların bütün havuzu görmemiz lazım. Yani biz aslında kelimelerle değil, big data dediğimiz verilerle hareket ediyoruz. Dolayısıyla hem neuroscience'dan tutun hem var olan gerçekliklerle beraber insanların alışveriş yaparken neden almaları gerektiğini, neden o ürünü alacaklar, almaları için geçerli bir sebep yaratıyoruz.
Hı hı.
Bu da tabii ki markaların hareket alanlarını, yol haritalarını belirliyor.
Hı hı.
Yol haritası belirlemeden bir harekette bulunmak markalar için tabii ki çok büyük bir zaman kaybı. Hedefe odaklı çalışmak lazım. Hedefe odaklı çalışabilmek için de tüketicisini dinlemek, müşterisinin taleplerini anlamak, değişen trendleri çok iyi analiz etmek gerekiyor. Bunun için çok ciddi pazar araştırmaları lazım. Eskisinden farklı olarak da farklı tekniklerde gelişti. Yani sadece internet ortamında araştırmak değil, insanların hatta bir söz var çok hoşuma giden, düşündüklerini bile, hani kendi farkında olmadıkları konuyu bile aslında düşünmeden alışveriş yaptıkları için insanların hareketlerinden bir sonrasında Ne almak istediklerini şu anda biliniyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani hatta şöyle bir veri var elde.
Hı hı.
Siz bir alışveriş markasınız. Markanızın alışverişini yapıyor bir müşteriniz ama bir süre sonra size almamaya başlıyor. Bunun almama sebeplerini ve tekrar onun birkaç süre sonra tekrar kazanabilmek için predictive marketing dediğimiz, öngörülü pazarlama dediğimiz şey, o insanın hareketlerini, o insanı tekrar kazanmak üzere çalışma yapılıyor. Yani gerçekten araştırmalar o hale geldi ki veri bazında o insanın hareketlerini ve yolculuğunu takip edebiliyoruz.
Peki, girişimci gençler ve kurumlar var. Bunlar için neler yapılıyor?
Girişimci gençler.
Evet.
Girişimcilik biliyorsunuz benim çok önem verdiğim ve çok destek verdiğim bir kurum, yani kurumsallaşmaya çalışan insanlar diyeyim, insan yapısı.
Evet. Evet.
Ve açıkçası Türkiye OECD'de şu anda 30 ülkenin içinde 28. Yani oldukça gerideyiz. Bizden sonra Meksika ve Yunanistan var. Yani çok ciddi anlamda sıkıntıdayız.
Evet.
Ama Anadolu Kaplanları'yla biliyorsunuz ben aynı zamanda çalıştım. Hani Ar-Ge'nin önü açıldığı zaman devletin desteğiyle beraber bu hakikaten çok ilerliyor.
Evet. Hı hı.
Kadın girişimciliği de çok önemsediğimiz bir konu. Hani ne yazık ki Türkiye'de de bu açılmaya başladı ama ailelerin ve kültürümüzün verdiği işte sen kız çocuğusun, hemşire ol, öğretmen ol deniyor.
Evet.
İşte okul bitir, evinde otur.
Evet.
Kadın erkek eşitliği ailede başlıyor ve hani öğrenilebilecek şekilde onları desteklemek lazım.
Hı hı. Hı hı.
Ticari bir oluşum. Ben girişimcilerin yaptığı şeye biz ticat deniyor bu kavrama. Çok sevdiğim bir kavram bu.
Evet.
Ticari icat. Yani aslında bizim ülkemizde un var, şeker var, yağ var.
Hı hı.
Bunlardan farklı lezzetlerde helva yapıp satmak lazım. En önemli konu da burada korku ve değer yargıları.
Evet.
Bunlara engel olduğu zaman olabiliyor. İşte eski köye yeni adet getirmek gerekiyor.
Evet.
İşte başıma icat çıkart gibi çalışmalar.
Evet.
Lisede gençlere biliyorsunuz destek veriyorum. Bence liseden başlayan bir şey.
Evet.
Şu anda zaten başladı bu. İnovasyon ve girişimcilik liseden başlayan bir şey.
Evet.
Zorluklar girişimciliğin anası diyoruz. Zorluk olmalı. Ne kadar zorluk olursa o kadar üretken oluyor.
Hı hı.
Hatta kadın girişimciler çok enteresan bir çalışma yapılmış.
Evet.
Babası ya da eşinden ayrıldı, babasının kaybettiği ya da eşinden ayrıldığı zaman girişimcilik daha fazla yükseliyor kadında. Zorluklar her zaman insanları daha yukarı çıkartıyor. Dolayısıyla girişimcilik çok önemsediğim ve hakikaten toplumları ileri götürecek bir çalışma.
Hı hı. Evet.
Girişimcinin en önemli yaptığı sıkıntılar ne diye soruyorsanız, girişimciler marka konumlandırmalarını, farklılaşmaları hepsinden çok daha önemli.
Evet.
Çünkü ilk 3 sene için %85'i başarısız oluyor. Çok ciddi anlamda bir veri bu.
Hı hı.
Dolayısıyla 3 seneye geçmesi gerekiyor. 3 sene içinde de kendini doğru konumlandırıp kendini marketingde marka değerlerini ortaya koyup satışlarını arttırmaları lazım.
Hı hı.
Bu da tabii ki çok dayanabilecekleri bir süreç olması lazım ve öğrenirlerse ki çok ciddi anlamda bunu destekleyen yerler var.
Hı hı.
Bu konuda da eğitim alarak bunları altyapılarındaki çok güzel şu anda mentorluk sistemi başladı ülkemizde.
Hı hı. Evet.
Farklı şekilde konumlandırmalarla ilgili. Ama tabii bir yola çıkmaları gerekiyor. En önemli konu tabii müşteri bulmak. Müşteriyi bulan girişimci çok daha kolay hareket edebiliyor müşteriye göre.
Hı hı.
Bir de lojistik tabii arkasından. Müşteri ve lojistik ikisini de yaptıkça hem müşteri hem lojistik hem de ürün konumlandırmasıyla yavaş yavaş adım atarak ilerliyorlar. Biz orada onlara özellikle iletişim ve kendini ifade edebilecekleri marka konumlandırmaları konusunda destek oluyoruz.
Hı hı.
İşte mesela belirsizlik risk alınıyor diyorum.
Hı hı.
Mesela farklı konularda risk alabiliyor.
Evet.
Mesela Nusret diye bildiğimiz biliyorsunuz lokantacıların Nusret bilinen bir işi yaparak risk alıp belirsizliği daha düşüktü.
Evet.
Daha düşük risk alarak da yapılabiliyor. Mesela yemek sepetini bilmiyordu kimse ama onun yatırım riski daha azdı.
Hı hı.
Emek vardı. Çok ciddi anlamda emek riski vardı. Risk almayı sevmiyorsanız bile belirsizliklerle mücadele etmek zorundasınız. Yani farklı farklı, atıyorum seyyar satıcılıktan midyeciliğe giden Ahmet var.
Evet.
Yani aslında aldığınız risk burada önemli. Ona göre de bir yol haritası çiziyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla sosyal girişimcilik de çok arttı. Gençler özellikle kendi şirketlerini kurmak ve bu yolda ilerlemek istiyorlar. Çok genç girişimci var. Minimum 2 kişiden oluşması lazım girişimciliğin, hatta 3 kişi olsa çok daha iyi. Dolayısıyla çok ciddi yapılar ve çok ciddi kafa yoruluyor.
Hı hı.
O yüzden ülkemizin de bu konuda ilerlemesini çok istiyorum.
Evet.
Dolayısıyla ekonomik olarak da ülkeleri ileri götürecek şey girişimcilerin daha fazla artması. Hatta şirketler şu anda kurum içi girişimcilik dediğimiz bir kavram geliştirdiler. Hani biraz önce anlattım ya, farklılaşması gerekiyor dedim.
Evet.
Kendilerine yeni ürünler yaratmaları lazım.
Hı hı.
Yeni pazarlar yaratırken o kendi okyanuslarını, kendi pazarlarını, kendi mavi okyanuslarını yarattıkları esnalarda kurumlar satışlarını arttırmak için kurum içi girişimciliklerine de destek vermeye başladılar. Kendi içindeki ekiplerden diğerlerinin yapmadığı, taklit edilemeyen avantajlarla öne çıkmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla girişimcilik hakikaten geleceğin bence ciddi anlamda yolunu açacak bir yaratıcı bir altyapı. Bir beyin yani.
Evet.
Hatta bana şey soruyorlar, girişimci olunur mu, girişimci doğulur mu diyorlar.
Evet. Hı.
Girişimci olunur.
Evet.
Girişimcilik çünkü böyle bir hani girişkenlik falan değil yani.
Evet.
Gerçekten ne yaptıklarını bilen, hayalleri yüksek, dirayetli insanlar girişimciler. Dolayısıyla varlıkları arttıkça ülkemizin de çok daha ileri gideceğini düşünüyorum.
Evet. Çok güzel. Medyada markalar yardımcılarını nasıl seçmeli?
Medyada markalar yardımcı. Ne yardımcısı?
Evet. İletişim danışmanı mı, strateji uzmanı mı, PR mı, marka danışmanı mı gibi.
Ha.
Nasıl seçecekler, nasıl karar verecekler?
Marka,
Evet.
bu aslında çok zor bir soru. Markalar için de çok zor bir soru. Çünkü şimdi ben kendi deneyimlerimden tabii buna size söyleyebileceğim. Seçerken kendi geçmişlerini araştırıyorlar. Diğer markalarla bir kere deneyimli oldukları zaman ilk çalıştıklarında, şimdi sıfırdan marka yaratmak var. Bir de bilinen bir markayı daha yukarı taşımak var. İki farklı konu var burada. Sıfırdan marka yaratmak başka bir uzmanlık aslında. Var olan markayı yükseltmekse bambaşka bir uzmanlık.
Hı hı.
Sıfırdan marka yaratırken kurumlar özellikle daha önceki geçmişlerinde bu tarz çalışmalar yapmış mı o danışmanlık şirketinin bakmaları lazım. Çünkü var olan güçlü markaya liderlerin lider kalması ayrı bir sorun. İkinci marka olmak da ayrı bir konu. Dolayısıyla ikisinde deneyimli olmaları çok önemli.
Evet. Hı hı.
Fakat çok kısa bir sürede aslında 3 ile 6 ay arasında bunu çok rahatlıkla test edebilirler. Hedeflerini çok net verip ihtiyaçlarına ben butik üretime çok inananlardanım. Dolayısıyla tailor-made markaya özel çalışabilecek bir iletişim ekibi bence çok önemli.
Evet.
Çünkü çok büyük kalabalık ekiplerin değil, gerçekten doğru beyinlerin iyi iş çıkartması önemli. Dolayısıyla kısa vadede ölçülebilir bir çalışma bu 6 ay içinde ama markalarında çalıştıkları kurumsal markalar, tabii ki burada o kadar geniş bir soru ki bu, yani kurumsal markalar seçerken yapılarını kendi hedefleriyle beraber çıtalarını ve başarı yüzdelerini ortaklaşa kaldırabilecekleri bir iletişimle, danışmanıyla olmaları lazım.
Evet. Hı hı.
Ölçülebilir olması gerekiyor.
Evet.
Daha küçük, sıfırdan başlayan ama büyük hedefleri olan markaların ise o yolculukta belli bir yatırımı yapmaları lazım. Yatırım yapmadan bir yere gelme şansları yok. Ama onu yaparken de bizim mesela Adana'dan bir markamız vardı böyle çalıştığımız.
Evet.
Hedefi ve doğru.
Çünkü sihirli dokunuşun olan markaları biliyorum da bu nedenle sordum.
Evet, teşekkür ederim.
Evet.
Evet, sihirli dokunuştan öte markaların, çalıştığınız markaların kendi vizyonu da çok kıymetli burada.
Evet. Hı hı.
Şayet onlar da büyük düşünürlerse sizle beraber büyük iş yapma şansınız oluyor. Ama ambalajından, yani ambalaj dizaynından ya da işte o ambalaj değil de var olduğu konumdan söylemine, stratejisine, nerede konumlandırıp nasıl satılacağına varıncaya kadar bunların hepsini entegre bilen bir ekiple olmaları çok daha önemli.
Evet.
Biz çalıştığımız kurumlarda daha çok ben stratejik danışmanlık ağırlıklı yapmaya başladım. Çünkü doğru bir stratejiyle konumlandırdığınız zaman bir markayı ya da kurumu çok daha hızlı sıçrama şansı olabiliyor. Hatta şey demiştim işte ben, biz eskiden müşterileri ararken onlar bizi aramaya başladı. Yani aslında aranılan olmak önemli. Bunu yaratabilmek de bir dönüşüm.
Evet.
Deneyim tabii ki çok çok önemli ama gerçekten işini seven ve deneyimli ekiplerle çalışmaları bence önemli.
Adana'dan bir örnek veriyordun. Sözünü kestim sanıyorum.
Estağfurullah. Adana'da hani farklı illerden mesela örnek olarak anlatsak çok daha netleşir insanların kafasına diye bir örnek vermek istedim.
Evet.
Mesela Adana'dan bir markaya çalışıyorduk. Biz Adana'daki markamız mesela geldiğinde var olan bir pazarda, yani atıyorum yağ pazarındaydı onlar da. Yağ pazarına girmek istediler, ayçiçek pazarına, ama orada çok tabii ki rekabet var. O yüzden biz orada farklı bir araştırma yapıp, araştırma çok önemli de pazar araştırması yapıp insanların o ürünü nasıl istediklerini ve nasıl tercih ettiklerini inceledik.
Evet.
İncelediğimizde gördük ki insanlar yağları masaların altına, dolapların altına saklıyorlardı. Çünkü istemiyorlardı masanın üstüne ya da mutfağın tezgahın kenarında olsun. Bunun üzerine biz insanların gerçekten tezgahın üzerine kullanabilecekleri formatta bir ürün geliştirdik. Burada tabii ki design, reklam ajansları hakikaten güçlü bir ekiple çalıştık burada ve ince belli diye bir şişe yarattık. Hakikaten çok kıymetliydi. Raflara kondu. Raflarda fark edildi o. Şimdi değil mi? Fark edilmesi gerekiyor. Arkasında onun iletişimini yaparken işte Adanalıydı bu insanlar. Adana'nın son ağı diye bir kavram yarattık. Adana'nın son ağasıydı ve Adana'nın son ağaları kim biliyorsunuz? Sakıp Sabancı'dan dolayı ağalık kavramı çok önemli.
Evet.
Kim bunlar deyip dikkat çektirdik.
Evet.
Hedefleri koyduk. İlk 5 senede pazarın liderliğini oynayacaklarıyla ilgili bir altyapı yatırım yapmışlardı. Hakikaten bu da onlara çok şey kazandırdı. Ardından işte ilk 500'e girdiler. İşte dikkat kapakları, gazete, dergi kapaklarına çıkmaya başladık yaptıkları yatırımlarla. Tabii bunlar çok yükseldi ama bu arada her şirket, her iş her zaman toz pembe gitmiyor.
Hı hı.
Biz işte o zaman ayçiçeği tohumu biliyorsunuz Türkiye ithalatı üretim yaparken ithalata bağımlı ve dolayısıyla bir proje yaratmıştık Muş'ta.
Evet.
Orada ayçiçek ekimiyle ilgili bir altyapı kurduk. İşte oradaki çiftçilere eğittik falan ki toplumumuza ve ülkemize faydalı bir içerik de, çünkü sürdürülebilir olmak da önemli orada.
Evet. Hı hı.
Fakat orada jeopolitik olaylardan dolayı devam edemedik. Bu sefer ne olacaktı? Yaptık çok güzel bir çalışma, bir yere geldik ama ne oldu? Durdu. Çünkü altyapıda ürün alamaz ve imal edemez. Maliyetimiz yükselmeye başladı. Bu sefer ne yaptık? Başka bir pazara döndük. Yani diyorum, kendi pazarınızı hep yaratmanız lazım dedim ya.
Tabii. Evet.
Orada catering pazarına döndük. Neden catering pazarına döndük? Çünkü o zaman baktık ki aslında toplu tüketim alanları, yani oteller, restoranlar, kafeler çok daha fazla insanların hayatında daha çok satış volümü var.
Evet.
Ve oraya döndük. Yani marka çalışmalarını da o tarafa döndürdük.
Evet.
Yani her zaman iş yaparken her şey toz pembe gitmiyor. Fakat iletişim danışmanlığı, satış taktikleri ve yeni alanlar yaratmada el ele vermeleri lazım.
Evet.
Aksi takdirde sadece bir şey değil, dataları ve analizleri bakarak doğru şeyler, mesajlarla yol haritası çıkartması gerekiyor. Her şartta düşseler dahi yukarı çıkarmamız lazım.
Evet.
Hani benim en çok sevdiğim şey de bu. Yani her zaman için onları daha yukarıya, daha yukarıya çıkarmak. O yüzden sihirli dokunuş dediniz ya, aslında sihirli dokunuş orada şirketi her zaman daha yukarı çıkarmak hedefindeyiz ama şirket her zaman aynı şekilde aynı ivmede gidemeyebiliyor.
Evet. Evet. Hı hı.
Bir yıl zorluk yaşıyor.
Evet.
O zorluklardayken de ona yeni pazar yaratabilmek önemli.
Hı hı.
O yüzden işte kendi denizimizi yaratmak, biraz önce dedim ya, hani mavi okyanus, şayet taklit etmeye devam edersek pazarı, var olanın aynısını yaparsak hani şeye benziyor, bu karnevan olur, göl ve Kızıldeniz gibi oluyor.
Evet.
Kızıl Okyanus derler ya, Kızıl Okyanus'a döneriz.
Evet, evet, doğru. Hı hı.
Orada sorun olur ama biz orada kendimize ayrı bir alan yaratıyoruz. Böylece ne oluyor?
Hı hı.
Diğer büyük okyanusta kaybolmayıp kendimize yeni pazar alanları yaratıyoruz. Bence iletişim danışmanlarının ciddi anlamda pazarlama bilmeleri, dijital alanlarda çok güçlü olmaları ve markayla el ele beraber senkronize olmaları gerekiyor.
Evet. Evet. Hı hı.
Dolayısıyla bu değerler ileri götürüyor. Cesur olmaları lazım tabii ki.
Evet, evet. Peki, bugünkü söyleşi için çok teşekkür ederim. Çok değerli bilgiler vardı. Zamanı da ayırdın Doret'ciğim.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek dileğiyle.
Zevkle.
Sevgilerimle.
Sevgiler.